Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Dünya devleri Tesla ve Mercedes'ten TOGG atağı. Türkiye'nin 60 yıllık hayali olan Türkiye'nin yerli otomobili TOGG, 29 Ekim tarihinde seri üretime başlamıştı. Türkiye'nin ilk yerli elektrikli otomobil markası TOGG, Tesla ve Mercedes-Benz araçlarını doğrudan müşterilere satmak için önümüzdeki yıl internete açılarak otomobil sektörüne yeni bir soluk getirmeye hazırlanıyor. Birçok otomobil üreticisi, satışlar üzerinde daha fazla kontrole sahip olmak ve sattıkları araçların fiyatını belirlemek için online satışlara yöneliyor ve bu da muhtemelen gelecekte otomobil bayilerini daha çok satış sonrası hizmetler ve ikinci el otomobil satışıyla meşgul edecek gibi görünüyor. Çok sayıda otomobil üreticisi, Avrupa'da hali hazırda uygulanan online satış modelini önümüzdeki yıl Türkiye'de de hayata geçirmeyi planlıyor. Yerli otomobil markası TOGG, CSU modeli için ön siparişleri Şubat ayında online olarak toplayacak ve tüm satışlar internet üzerinden yapılacak. Potansiyel alıcılar TOGG arabalarını deneyim merkezlerinde görebilecek. Söz konusu TOGG'un bu deneyim merkezlerinin sayısı 2023'te 12 iken 2025'te 35'in üzerine çıkacak. Elektrikli otomobil devi Tesla'nın da önümüzdeki yıl Türkiye'de online satışlara başlaması bekleniyor. Tesla, Türkiye pazarına girmeyi umuyordu ancak 2022 planlarını ertelediği biliniyor. Öte yandan Mercedes-Benz, Türkiye'de online satış modelini benimseyecek bir başka otomobil üreticisi olacak. Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği'nin geçen hafta bildirdiğine göre, binek otomobil satışları Kasım ayında bir yıl öncesine göre %38 artarak 59 binin üzerine çıktı. Yılın ilk 11 ayında binek otomobil pazarı 2021'in aynı dönemine göre %2,4 daraldı. Ocak-Kasım döneminde iç piyasa yaklaşık 506 bin binek otomobil satıldı.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.